Evet arkadaşlar, bu videomuza da başlayalım. Bugün Wacky Wizards oynayacağız. Evet, çok değişik. Bugün size nasıl para alınır göstereceğim. Hem de şu Robux nasıl alınır göstereceğim. Bunun için önce geliyoruz. Bunun dolması gerekiyor. 5 dakika kalmış. Ama bu normalde 55 dakika. Yani 5 dakika kalmış başlamasına. Yani 55 dakika geçmiş, 5 dakika kalmış. Yani 50 dakika geçmiş, 5 dakika kalmış. Hadi arkadaşlar. Ben bekliyorum bunun olmasını. Sonra size göstereceğim. Bir tane boss gelecek ve ona ateş etmeniz lazım. Peki ya nasıl? Onu göstereceğim. Hadi ben bekliyorum. Arkadaşlar durun. Size bir şey göstermek gerekiyorum. Göstermek gerekiyor yani. Şimdi bir gidelim şuraya. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, burada rayın altında bir tane dinamit var. Ana göstereyim size. İşte var burada. İşte bunu aldıktan sonra buraya koyuyorsunuz. Tamam mı? Bu tamam mı? Tamam. Sonra gösteriyorum size arkadaşlar. İşte orada bir de biber var. Biberde bir tane parkur var ama işte o zor. Zor parkur. Parkur hem de çok zor, çok. Ben bile tek seferde geçemedim. Eğer ben parkur ustası, yani ben parkur ustasıyım ama tekte bile geçemedim bunları alırken. Hem de gösteriyorum arkadaşlar. İşte şurada bir tane parkur var. İşte bu parkuru tamamlayarak biberi alabilirsiniz. Tamam. Ben parkur ustası olsam bile parkur tamamlayamam. Şimdi bu ikisini koyuyoruz kazanımıza. Tamam, hazır. Şimdi tekrar oraya beklemeye gidiyorum. 2 dakika kalmış. Yani güzel.
Bu arada bir sonraki videoda da Wacky Wizards var. Onu da size göstereceğim. Bütün eşyalar nasıl alınır. Hadi ben bekliyorum. Evet, sizi de sıkmamak için videoyu durduruyorum. Hadi ben bekliyorum. Arkadaşlar şimdi 15 saniye kaldı. 10 saniye kaldı ve başlayacak şimdi. Başlayacak. Başlayacak. Hadi başla. Başla. Başladı. Başladı. Anda her yer kırmızı oldu. Aa! İşte bu. İşte bu boss gelmesi lazım. İşte böyle. Şimdi o iksiri ne yapacağız diyeceksiniz. Buna koyacağız. Buna koyduktan sonra tekrar yapacağız. Böyle tekrar tekrar yapacağız bundan. Alıyoruz, koyuyoruz. Ve bana... Aa! Bu arada size bir top da iksirler ne de atıyor. Top sizi yamultuyor. İksirler de size çok az can götürüyor. Bir de birazcık roketler atıyor ama işte çok yerinde durur, çok yerde durursanız. Aa! Mesela topla ezildim şu an. Yani böyle böyle boss'u öldürmeye çalışıyorsunuz. Yalnız 55 falan dakikaysa arkadaşlar, bir 50-40 dakikaysa başka bir sunucuda değil deneyin çünkü olur. Yani arkadaşlar işte böyle olması için oradaki şey olması gerekiyor. 0 saniye olması gerekiyor. Yani arkadaşlar böyle ay vurdu bana top ya. Çok kötü mü ya? Kardeş kaç kere? Kaç kere vurdum ben? Çıktı. Arkadaşlar bana atıyor, bana atıyor, bana atıyor.
Hep bana atıyor bu. Arkadaşlar. Şimdi bu az kaldı bitecek. Yani bu biberle ve bir de dinamitle bir iksir yapıyorsunuz. Inclusive Hot Potion diye bir iksir. Ve ona fırlatıyorsunuz. Yani buna koyuyorsunuz, o da direkt ona fırlatıyor. Yani ben bunu birkaç kere yapmıştım. Son yenildi. Şimdi bu yenilince içinden gözler çıkacak. Bu gözleri toplamamız lazım. Bu gözleri alamadım. Bu gözleri aldıktan sonra bize bir yere yönlendiriyor. İşte bu yere de gidiyoruz. Arkadaşlar. Ben de hızlı yapıyorsun. Onu atlamana gerek yok ama. İşte o zaman da buradan bir tane büyücü geliyor. Burada bir tane büyücü oluyor. Sonra bu büyücüyle konuşuyoruz. Yani bundan sonra da bize bir tane para veriyor. Ondan sonra kendi yerimize götürüyoruz. Yani bilmeyenler için burada da bir tane şapka var. İşte bu şapkayla da şöyle bir adam olabiliyorsunuz. Göstereyim. Yani şöyle bir adam olabiliyorsun. Ben böyle bitirmek istemiyorum çünkü bu bayağı çirkin bir tip. Neyse tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hadi herkese güle güle.